Yunanistan'la kreditörler arasındaki görüşmeler sonuçsuz kaldı. Yunanistan'ın iflas etme riski arttı. Perşembe günü Euro Bölgesi Maliye Bakanları konuyu masaya yatıracak. Atina ile kreditörler arasındaki en büyük anlaşmazlıklardan biri emeklilik sistemiyle ilgili.
It is a gross misrepresentation of facts to say that the institutions are calling or have called for cuts in individual pensions.
Avrupa kurumlarının emeklilik sisteminde kesinti talebi çarpıtılıyor. Emeklilik sistemi önemli harcamaların bir kısmını oluşturuyor.
Yes, the pension system is one of the most expensive parts of spending.
Aynı zamanda Avrupa'nın en pahalı sistemlerinden biri.
It's also one of the most expensive pension systems in Europe, and therefore a reform of the pension system is part of the requirements.
Bu yüzden emeklilik sisteminin değişmesi talepler arasında bulunuyor. Yunanistan'ın I M F'ye otuz Haziran tarihinde toplam bir buçuk milyar euro ödeme yapması bekleniyor. Avrupa Birliği ise Yunanistan'a yedi virgül iki milyar euroluk kredi dilimini serbest bırakmak için reform planı talep ediyor.
We would be entering into uncharted waters, in which uh, we, we can certainly say that we have all the tools to manage the situation at our best.
Belirsiz sulara giriyor olacağız. Ancak durumu en güzel şekilde idare etmek için elimizde bütün imkanlar bulunuyor olacak.
While all actors will now need to go the extra mile, the ball lies squarely in the camp of the Greek government to take the necessary steps.
Taraflar son bir kez çaba göstermek durumunda kalacak. Top şimdi Yunan hükümetinde. Avrupa Komisyonu Yunanistan'ın tekliflerinin hala eksik olduğunu söyledi. Avrupa Komisyonu'nun Alman üyesi Günther Oettinger ise acil durum planı üzerinde çalışılması gerektiğini belirtti.
Ανοιχτή σε ένα νέο γύρο συζητήσεων, δηλώνει η Κομισιόν, αν και εφόσον η ελληνική πλευρά επανέλθει με μια νέα τροποποιημένη πρόταση.
Avrupa Komisyonu Yunanistan'ın yeni öneriler sunması halinde yeniden masaya oturmaya hazır olduğunu belirtti.
Ευρωπαϊκές πηγές μάλιστα λένε ότι υπάρχει πεδίο ελιγμών, όπως για παράδειγμα με την αντικατάσταση κάποιων μέτρων που αφορούν τις συντάξεις με κάποιες περικοπές στις αμυντικές δαπάνες, καθώς όπως λέμε, σύμφωνα με τα στοιχεία του ΝΑΤΟ, η Ελλάδα σε αυτό το τομέα έρχεται δεύτερη.
Bazı kaynaklar silah yarışına verilen paranın sosyal haklara harcanabileceğini belirtiyor. Yunanistan savunma sanayisine harcadığı milyarlarca eurolarla eleştirilerin hedefinde.
Από τις Βρυξέλλες για το Euronews, Έφη Κουτσοκώστα.